Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an etraf çok dolu. <laughs> Çünkü şu an kalem süsleme yapacağım işte. Kalemimi süsleyeceğim, kalemlerimi falan. O zaman ilk aşamayla başlayayım çünkü şu an etraf çok dağınık. Ben hayatta bununla yapamam. O zaman birincisiyle başlayalım. Bir. Akrilik ve guaş boyalarım var, fark etmez. Çünkü <coughs> bazıları renkleri yok, bazıları bitik falan. Bir de pomponlarım var ve bunların nasıl yapışmış anlamadım. O yüzden bunları direkt atıyorum. Pomponlarım aslında çok var. Orada benim şeyimde. Bayağı bir 3 tane 4 tane benim kendin yap malzemeleriyle dolu poşetlerim var büyük. Onun için daha pomponlarım var. Burada ihtiyacım olanları bulamazsam oradan alacağım. O zaman hemen başlayalım. Burada silikonum da var. Silikonumu önceden takmıştım ısınsın diye. Aslında bir renk seçmem lazım benim şu an. Bu bana çok zor <laughs> gelecek. Pembe mi bebek mavisi mi? Yani pembe mi? Şunun üstünde yapacağım, bir kağıdın üstünde. Bu arada ara ara kalkıyorum çünkü tepede telefon. Şöyle çekeyim de birkaç pompon koyayım buraya. Beğendiklerimi koyayım ki şunu da kaldırayım. Birkaç tane koyayım. Her renkten koyacağım. Şöyle. Tamam. Şu anlık bu bana yeter zaten. Şöyle aşağı koyuyorum. Çünkü masanın diğer yanlarında da öbür malzemeler var. Şimdi ilk öncelikle ben pembe ile beyazı karıştıracağım. Açık bir renk elde etmek için. Çünkü bu biraz koyu gibi bir şey. Şu ikisini karıştıracağım. Hemen açıyorum. Benim sünger keseyim. Süngerlerim nerede? Süngerlerimi bulmaya çalışıyorum şu an. Süngerlerim çekmecemde sanmıştım ama değilmiş. Şu an videoda uzuyor tabii ki. Süngerlerimi bulamıyorum.
Süngerlerimi bulup hemen geliyorum. Süngerlerimin hepsini buldum. Şu ince olanı keseceğim. Şimdi hemen keselim. Şöyle. Tam eşit bölemesem de olduğu kadar. Şuradan bir, burada. Biraz daha kalın olsaydı iyi <laughs> olurdu ama bir şey olmaz. Hemen bunu keseceğim. Zaten normalde bunların şeyi bu kadar. Böyle boyayacağım. İhtiyacım kadar keseceğim ve süngerleri yapıştıracağım. Şu büyüğe yapıştırayım. O bu kurumuş. Ay, şarjı da çekeyim. Sonra yanmasın. Zaten Huawei şarjı başka şarjlara uymuyor. Çünkü bizim geri kalanımız Samsung kullanıyor. Şöyle koyalım. Şöyle biraz sıkalım etrafını. Şu an siz göremiyorsunuz. Sanırım. Evet. Göremiyorsunuz. Allah elimle yanmasın. Hayatımda silikondan en korktuğum şey elimin yanmasıdır. Öyle bir yanmıştı ki elim ağlamaktan duramamıştım. 5 saniye elimi buzdan <laughs> çekemiyordum. Şimdi sizi de korkutmayayım da. Tabii o bir hatayla olmuştu. Zaten bile bile de yapmam ama. Neyse şimdi boş verin silikon kazalarını. <laughs> Böyle kuruyana kadar ben şurada renklerimi alayım. İnşallah bugün bu çubuk düz duracak. Neyse. Süpürge gibi oldu, kalın süpürge.
Şimdi buradan biraz dökeceğim. Pembeyi de açalım. Önce pembeyi dökeceğim. Tabii şunları çekelim de sizin görmenizi engellemeyeyim, orada yapayım. Şöyle. Sadece pomponlar ve boyalar dursun. Şöyle ayağa kalkıp bakıyorum bazenleri gözüküyor mu diye. Pomponlar boyanmasın da. Şimdi biraz dökeceğim. En iyisi bir aparat <laughs> kullanayım. Şu küçüğü kullanacağım. Böyle beklerim artık. İşe yaramaz aslında bu, neden kullandım ki? Sert plastik sıkamıyorum. Hadi. Ne geldi? Mesaj geldi. Sanırım bu anca gelecek. Ama beyaz daha hızlı geliyor. Sanırım. Bakın. Yarış gibi oldu. Böyle olmayacak. Of, bir kaşık alıp dökesim geliyor. Ama kaşık da vallahi olur. Yok yok yok. En iyisi hemen. Evet arkadaşlar, plastik kaşıklarımı bulamadım maalesef. Mecburen bunlardan aldım ama çok var zaten evde. Sorun olacağını düşünmüyorum. Sanırım bu kadar yeter. Gerekirse yine şey yaparım. Ha, babam da içeride film izliyor. Yani bu ses duyuyorsanız kusura bakmayın, babam içeride film izliyor.
Tabii duyuyorsanız. Tamam. Bunları mecburen böyle karıştıracağım kaşık pislenmişken. Açıldı. Rengi açıldı şu an. Birazdan göstereceğim elimin üstünde. Evet, rengi tam istediğim gibi oldu. Ay, silikonu böyle <laughs> tutmuş. Ah, durmuyor ya. Bu da kurumuş. Ben şunu şöyle koyayım. Ve bu kurşun kalemimi boyayacağım. Hop. Ben şöyle başlıyorum. Siz bunun yerine aldığınız bir şey varsa boyamak için süngerler olur. Öyle bir süngeriniz varsa benim gibi hiç <laughs> uğraşmayın silikonla falan. Sünger kesmekle. Arkaya bir müzik koymak istiyorum ama müziğin sesini ayarlıyorum ama yine de maalesef müzik benim sesimi kapatıyor. Ayarlasam da sesini kapatıyor. Yoksa böyle yani dışarıdaki sesleri duymak yerine müzik daha eğlenceli olur. Maalesef sesimi kapatıyor. Şöyle şuradan tutmam lazım da of. Şuradan tutayım. Ay, elim boya oldu. Orayı kapatayım derken sadece küçücük bir şey görünmeyecek bir şey ama yine de kapatmak lazım. Bazı arkadaşlarınızın gözü çok keskin olabilir. <laughs> Ve şuraya. Sonra gelip demesinler. Senin kalemin neden böyle? Tamam. Hemen şunu alıyorum. Şunu alayım en iyisi. Şöyle. Ah. Burası doldu.
Ah, masamın da boyanmasını istemiyorum. Oh, oldu. Koydum. Şu an görüyor musunuz nasıl koydum? Hayır. Arkadaşlar, o zaman hemen şöyle göstereyim, hiç oynatmayayım. Böyle işte adını unuttum. Nasıl unutuyorsam artık. Böyle bir şey var ya, üf, unuttum adını. Sonra bunu böyle tutuyorsunuz, kaleminizi şu araya sokuyorsunuz, zaten o düşmüyor. Ama yazdığınız yerin. Tamam. O kuruyacak. Ben de o sıra öbür o zaman projeme geçeyim. Onun için kalem almamıştım ya, unuttum. Burada hemen, hemen bir kalem alacağım. Kurşun kalem genellikle kullanmadığım için, hatta kullanmadığım için var mı hiç bilmiyorum. Yok. Çizim kalemimi o zaman şey yapayım. Arkadaşlar benim aslında şeyim var. Washi tape'im 4 tane 3 tane falan. Daha fazla vardı da maalesef kayboldu. Şu şekillerde vardı, bir de başka şekillerde şöyle. Ama şu an onları hiç poşette aramayayım çünkü poşet tamamen dolu. Ve 3-4 poşet olduğu için aramak çok zor olur. O yüzden kendi yaptığım washi tape'leri kullanacağım. Zaten videomu da görmüşsünüzdür. Videom 9 saatte yüklendi ama neyse. Bunun şu an bir önemi yok. Açayım hemen kendi yaptığımı. Açtım. Buradan hemen bir tane seçeceğim. Şu hazırdan yaptığımı seçtim. Şöyle çıkarayım. Hemen kapatıyorum ki hepsi dökülmesin aralarında çünkü simli de var. Evet. Kapattım. Şimdi o kururken biraz işimiz zor olacak ama neyse. Şimdi hemen açıyorum washi tape'imi. Tabii sizin açmanıza gerek yok. Siz direkt yerini bulup döndüre döndüre direkt şey yapıyorsunuz ama bizimki öyle değil. Hemen açıyorum washi tape'imi.
Ve göstererek yapmaya çalışıyorum. Çünkü şu an ayağa kalktım, biraz zor oluyor. Şöyle başlayarak. Arkadaşlar benim savaş teyple kapladığınızda çok güçlü değilse tuttuğu şey, o işte washi tape falan desenli bantlarınız çok güçlü değilse o zaman tutmaz ve siz kaleminizin ucu bittiğinde yazarken, ucu bittiğinde açarken direkt sınıfa rezil <laughs> olabilirsiniz. Direkt yani açılır o. O yüzden çok güçlü tutan bir şey lazım. Şimdi keselim fazlalıkları. Ben çok şey yapamadım. Düzgün. Yani eşit gidemedim. Ama fark etmez. Şöyle. Şu an burası oldu. Şöyle biraz daha bastırayım. O galiba <laughs> kurumayacak. Şöyle yetiyor ama bunun boyu bakıyorum hemen. Yetmiyor. Öbürküsüne geçeceğim. Açıyorum hemen. Daha çok okula dönüş, bu arada bunu açarken söyleyeyim. Daha çok okula dönüş videosu gelmesini istiyorsanız, aslında bunu <laughs> videonun sonunda söylemem lazım ama neyse. Daha çok okula dönüş videosunun gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir de abone olmayı. Ve aşağıdaki zil butonuna basarak bildirimlerimi alabilirsiniz. Şöyle ben kesiyorum. Ay yapıştı makasıma. Tamam, şimdi şöyle kıvıralım. Şanslıyım. Tam geldi. Ama sanırım bazı yerleri tam gelmedi. Üstüne geldiği için. Ama olsun. Bir şey olmaz artık. Bir dakika. Çok komik bir şey gördüler kesin. Evet, annem böyle güldüğünde çok komik bir şey görmüş oluyor.
Böyle oldu bu da. Arkasına pompon yapsam mı? Yapmayacağım. Arkadaşlar, galiba bu kurumayacak çünkü hala bir kuruma göstermedim. Ben o zaman en iyisi size anlatayım. Çünkü videoyu durdurup da kurumasını beklersem çok uzun olacak kesin. Çünkü guaj boya bu akrilik daha çok uzun kuruyor. Arkasına isterseniz pompon yapıştırabilirsiniz silikonla. Tabii tamamen kuruyunca alın çünkü eliniz her an boya olabilir ve onun boyası gidebilir. O yüzden. Ve tam kurudu sanarken hani bir yerle kurumadıysa bayağı bir yine kurumasını beklersiniz. Çünkü üst üste bir daha bekleyebilirsiniz. İsterseniz kurumadan bunları koyabilirsiniz böyle pullar. Ben yıldızı tercih ederdim. Bir de arkasına pompon yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. O zaman görüşürüz.